Herkese selam. Bugün yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün baş köşede ne var? Hemen gördünüz zaten, havuç var. O zaman ne yapıyoruz? Havuçlu, tarçınlı, cevizli harika bir kek yapıyoruz. Şimdi hemen malzemeleri sayayım çünkü bu lezzete inanın doyamayacaksınız ve harika, sağlıklı, inanılmaz pratik bir tarifle bugün sizlerle olacağım. Hemen malzemeleri sayma kısmına geçelim. Yumurta, Hindistan cevizi yağı, agave şurubu. Siz bu noktada dilerseniz içerisine pekmez, harnup özü, hurma özü, hurma suyu her şeyden ekleyebilirsiniz. Bal eklemeyin yeter. Biliyorsunuz her seferinde üstüne basa basa söylüyorum. Bal ısıya maruz kaldığı zaman kanserojen oluyor ne yazık ki. Kanserojen olduğu için tüketmemeyi tercih ediyoruz pişmiş şekilde. O yüzden agave şurubu tercih ediyorum. Süt, havuç, yulaf unu, tarçın, kabartma tozu. Ben şekersiz vanilin kullanıyorum biliyorsunuz. Bu aşamada normal vanilin de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İçerisindeki çünkü şeker oranı çok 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 düşük ve isteğe bağlı olarak ceviz içi kullanacağız kırık şekilde. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi hemen çırpma kabımızı alıyoruz. İçerisine iki yumurtamızı tamamen kırıyoruz. Ve içerisine likit tatlandırıcı olarak ne tercih ettiysek onu ekliyoruz. Güzelce tamamen köpük olana kadar çırpacağız. İçerisine sırasıyla Hindistan cevizi yağını ekliyoruz. Hemen hemen likit formda ekliyoruz. Ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. İçerisine aynı şekilde sütümüzü de ilave ediyoruz. Yine ben tüm malzemelerin gramajlarını açıklama kısmında belirteceğim. Bu şekilde artık tamamen homojen bir karışım elde ettikten sonra çok yavaş yavaş yulaf unumuzu eklemeye başlayacağız. Burada bir kaşık yardımıyla isterseniz kaşık kaşık ekleyebilirsiniz. Şimdi kaşık kaşık artık yulaf ununu eklemeye başlıyorum.
Şöyle çok yoğun olmayan bir kek hamuru elde ettikten sonra içerisine yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar tarçın, bir paket kabartma tozu ve yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da vanilya ilave edeceğiz. Son bir kez tekrar çırpıyoruz. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra artık havuçlarımızı harcımızın içerisine ekliyoruz. Bu aşamada eğer dilerseniz benim gibi kırık ceviz kullanacaksanız yaklaşık dört tam ceviz ya da beş tam ceviz kadar kullanabilirsiniz. Çok keyifli oluyor. Ağza kıtır kıtır geldiği için ben o hissi çok seviyorum. Ama yok Denizciğim, ben ceviz sevmiyorum, tercih etmiyorum derseniz tabii ki tamamen tercihe bağlı. Bir tam cevizi de üzerine süslemek için ayıracağım. Aklınızda bulunsun. Şöyle son olarak harcımı tamamen bir karıştırayım. Evet, şimdi sıra geldi kalıplara dökmeye. Ben bu aşamada küçük altılı kek kalıbı kullanacağım. Fakat dilerseniz bir büyük kalıba da dökebilirsiniz. Hiç fark etmez.
Kalıbı ilk kez kullandığım için içerisini Hindistan cevizi yağıyla tamamen yağladım güzelce. İkinci, üçüncü kullanımdan sonra artık gerek kalmıyor biliyorsunuz. İçi parlak silikon kalıpsa sorun yaşanmıyor. Şöyle altı eşit parçaya böleceğim. Bu şekilde altı eşit parçaya böldükten sonra üzerlerine kenara ayırdığım cevizle şöyle ufacık süslemeler yapıyorum. Şimdi hemen önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişireceğiz. Fakat bu sizin kek kalıplarınızın derinliğine, büyüklüğüne ve fırın ayarınıza göre tamamen değişiklik gösterecektir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Gerekirse kürdan testi yapın. Tamamen içi dışı pişmiş olduktan sonra çıkartıyoruz. yüz seksen derece alt üst ayarda turbo bir şekilde fan açık olmasın. Sadece alt üst ayarda yeterli olacaktır. Evet, keklerimizi bir yarım saat kadar pişirdik. Yarım saat sonra tamamen içi de pişmiş hale geldi. Şimdi soğumasını bekledikten sonra kalıptan yavaşça çıkartalım. Soğumadan çıkartmaya çalışırsanız parçalanma gibi bir sorunla karşılaşabiliyorsunuz maalesef. Şimdi ben keklerin içinin nasıl yumuşak, nasıl pufidik olduğunu da size göstermek istiyorum. Zaten sanırım gözlemleyebiliyorsunuz. Şöyle ben size yakından göstermek istiyorum keklerimizi. İddia ediyorum lezzetine doyum olmayacak. Şimdi şöyle bir şey var. Benim kek kalıbım büyük porsiyonlar halinde keklerdi. Şöyle yapacağız. Bakın bu porsiyon bir dilim kekten çok çok daha büyük bizim için. Bir tane keki ben bu şekilde iki porsiyon sayıyorum. Yani on iki dilim çıkmış gibi düşünelim. Çünkü baton kek yaparsak çok daha ince bir dilim keseceğiz. O bizim için ideal olacak. Bu şekilde altı tane büyük kek çıktığında Bir tanesi iki yüz kırk dört kalori yapıyor ama dediğim gibi bunu ince bir dilim halinde ikiye böldüğümüz zaman bir dilim, yani bir porsiyonu sadece ve sadece yüz yirmi iki kalori yapacak. Bu da ara öğün için bizim açımızdan çok çok avantajlı bir kalori olacak ve porsiyon olarak da küçük olmayacak. Bakın bunu ikiye böldüğümüzü hayal edin. Hatta ben bir tanesini hemen bıçakla böleyim. Bir sağlamasını da yapmış olalım. Hem de ben size içine ve pufidikliğini de göstermiş olayım aynı zamanda. Şöyle. Bakın. Güzel bir dilim. Şöyle geçeyim. Bakın küçük olmayan gayet güzel bir kalın dilim kekimiz oluyor. Ve ben yumuşaklığını şöyle size yakından göstermek istiyorum. Pufidikliğe bakar mısınız? Bir de lezzetini denemeniz gerekiyor. O kadar söylüyorum, o kadar iddialıyım. Çünkü hem çok lezzetli, hem çok keyifli, hem çok sağlıklı, hem de böyle o hep özlediğimiz havuçlu tarçınlı lezzet var ya. İşte o lezzeti gerçekten bu tarifte yakalıyoruz. Kalori değerlerine de böylece değinmiş olduk. on iki porsiyon, yani baton kek kalıbında pişirip on iki dilime bölersek bir porsiyon sadece ve sadece yüz yirmi iki kalori yapıyor. Çocuklarınız ve sizin için inanılmaz güzel bir alternatif olacak. Herkese şimdiden afiyet olsun.